Arkadaşlar günaydın. Aynı anda iki tane trofe geldi. Gördüğünüz gibi savaşıyor arkadaşlar. Yasin abi al bunu. Ben kepçeye geçeceğim.
Babacığım alacağım bir saniye. Şurayı bir şey yapayım. Kurtarayım. Alacağım.
Çok büyük balıklar.
Harika aksiyonu var.
Büyük büyük balıklar çok büyük. Al sen kamerayı.
Kakıç kakıç.
Kakışlık bir şey yok. Akke değil bunlar tut.
Ellerinize sağlık dostlar.
Abi ekip işi hepimizin eline sağlık.
İlk gelen söylesin şeye. Birisi yavaş çeksin hangisi. Cihan abi zaten önden gelmiyor tamam.
Bravo dayı.
Geldim.
Geldi mi?
Geliyor. Şoktayım.
Süpersiniz.
Bak şimdi içine alacağız.
Oo.
Kaldır kaldır kaldır. Fangri mercan. Bu kadar.
Harika, harika, harika.
Çok kaldırma. Çok kaldırma bana doğru. Çok az tutuyor.
Tamam. Eline sağlık Cihan'cığım.
Al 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 acil.
Hızlıca takımı yemleyelim, hızlıca. Balığı bırakın, hızlıca yemleyelim. Cihan şurada pensi. Hızlıca yemleyelim.
Bu çok büyük bu.
Az kaldı.
Bu çok büyük. Geliyor balon.
Geldi mi? Ayna yaptı mı? Oh maşallah patlattı balığı be.
Getir bu tarafa, getir bu tarafa, getir bu tarafa. Bu balık 10 kilo.
Maşallah maşallah helal.
Eee! Helal, helal.
İşte bu be.
Devam hemen. Cihan bırak onları takımları tazeleyin.
Abi tamam.
Öp lan beni amına koyayım.
Gel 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 gel.
Ayağının altında yine.
Gel sen gel.
Hemen hemen hemen.
Yerde yerde bak.
Yasin abi hemen.
Yerde bak bak.
Oo maşallah.
Harikasınız harika.
Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, acil.
Geç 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 abi geç.
Al kamerayı baba.
Evet abi.
Bu balık çok büyük, çok büyük bu balık.
Dayı penseleyin alın.
Çok kalın.
Al.
Balık çok güzel, çok kalın balık abi.
Hemen yemle baba.
Caner.
Evet beyler biri burada.
Şaşmaz balık. Aşağısı biraz dinlensin zaten. Acele etmeyin.
Biri burada.
Abi aşağısı güzel.
Yasin abinin iki aldığı çok büyük.
Balık çok güzel, çok geniş bir balık.
Çok iyi. Ağza bak.
Evet dostum ağzına sağlık sağ olasın.
Dişlere bak. Halledim.
Şunu al öne abi.
Abiler herkese rast gelsin hava devam.
Yine günün bilmem kaçıncı balığı ve koptu.
Takımı al.
İşte işte
Sağlık olsun.
Takım gitti.